Serviste başlayayım mı Rüçhan Hanım?
Başla, başla bakalım. Bu sofra daha neler görecek.
Tamam anneciğim, tamam. Hadi uyu artık. Kiraz, Kiraz uyu anneciğim. Şş, şş. Rüçhan Hanım?
Alo Mine. Dün konuştuğumuz şu kişisel gelişimci çocuk var ya, hani sana iyi geleceğini söylemiştim.
Evet. Ama ben doğrudan psikoloğa mı gitsem diyorum.
Aa yo yo, bu çocuğun referansları çok iyi. Bizim cemiyetten fayda görenler de olmuş. Ya ben en azından bir yemek ayarladım size. Bir görüşsen iyi edersin.
Nasıl yani, şimdi mi?
Bu akşam.
Vay be. Yani gerçekten anneni tebrik ediyorum. Hepinizin üzerine nasıl titriyor. Kim derdi ki dönüş evlatlık diye. Ama ben hep diyordum size. Sizin ailenizin arasındaki sevgiyi, bağlılığı ben başka hiçbir ailede görmedim. Bir de şimdi Feride'ye sahip çıktınız. Dönüşün kanı nasıl kaynamış kıza? Ya biz de şahit olduk.
Somer, senin de kardeşin var. Siz de Dönüş'le Feride gibi olabilirsiniz. Yani babanın geçmiş hataları yüzünden...
Aynı şey değil Türkan.
Aynı şey Somer. Hiçbir farkı yok. Ya bütün bu olanlar, bütün bu yaşananlar ne Mustafa'nın suçuydu ne de senin suçun.
Türkan, ben annemin geçmişte yaşadıklarını unutamıyorum. Babamın yolunu gözlerken onun için nasıl gözyaşı döktüğünü sabahlara kadar unutamıyorum.
Ailesini ayakta tutmaya çalışırken neler çektiğini ben çok iyi biliyorum. Peki babam neredeydi Türkan? O kadınla Mustafa'nın yanında.
Ama bütün bunları baban yaptı. Mustafa değil. Mustafa da en az senin kadar sevgisiz, eksik büyüdü. O yıllarca babasını hiç göremedi bile. Şimdi çıktı karşısına. Belki de senden daha kötü durumda, düşünsene. Aynı yerden yaralısınız kardeşinle Somer.
Kardeşin deyip durma şunu.
Kardeşlik çok başka bir şey Somer, bir lütuf. Birbirinizi en iyi siz anlarsınız. Ya sizin birbirinize ihtiyacınız var.
O zaman benim karşıma mertçe çıkıp diyecekti ki ben senin kardeşinim. Böyle arkadan iş çevirerek olmaz. Senin karşına çıkıp Derya'nın karşısına çıkıp iş çevirerek olmaz Türkan.
Tamam. Bana bir şey yapmadı Somer. Kapatalım artık bu konuyu lütfen. Kötü bir rastlantı diyelim. O kadar. Derya konusunda da haklısın ama. Ya senin baldızın olduğunu bile bile bunu yapmaması gerekirdi.
Kusura bakma Türkan, ben senin kadar iyimser olamıyorum, tamam mı? O yüzden lütfen bu konuyu uzatmayalım. Sen de daha fazla karışma, senin kalbini kırmak istemiyorum.
Biz bir meyve tabağı falan söyleyelim mi? Benim canım meyve istedi. Somer, Somer nereye?
Afiyet olsun.
Sağ ol. Sen de mi buradaydın?
Kiraz nerede? Nereye bıraktın? Yoksa çocuğu yine yalnız mı bıraktın evde?
Olur mu öyle şey? Rüçhan Hanım da annen de Kiraz.
Benim niye bundan haberim yok?
Somer nesine haber vereceğim? Anneni aradım, oraya bıraktım Kiraz'ı, bu kadar. Tanıştırayım. Engin. Engin Somer.
Memnun oldum.
Neydi şimdi bu?
Kiraz yanında yok. Merak ettim. Onu sordum. Anneme bırakmış.
Hmm. Sen gerildin biraz. Biz kalkalım bence.
Hesabı verir misin bize? Tabii.
Kusura bakma.
Yok, hiç önemli değil.
Eski eşim. Kiraz'ın babası.
Onu anladım.
Daha kibar olabilirdi değil mi?
Ama doğal bir tepkiydi bence. Onu seviyor musun hala?
İlk ve son aşkım o benim. Ama işte üçüncü şahıslar yüzünden koptuk birbirimizden. Ama çok savaştım ben. Hala da savaşıyorum. Belki bir gün kazanırım. Belli mi olur?
Ümitsiz misin?
Yo. Ümitsiz değilim.
Evet. Çünkü kolay teslim olan biri değilsin. Teşekkür. Kendini güçsüz ve değersiz hissediyorsun. Önce bunu aşmalısın. Her şey kendini sevmekle başlıyor önce, biliyor musun?
Ben seviyorum kendimi.
Seviyor musun? Yoksa kendinle sürekli kavga edip kendini yargılıyor musun? Hı? Önce bence bunların cevabını bulalım. İçerisi durulmadan dışarıyı net görebilir misin?
Vallahi haklısın. Ben kendi kendimi yiyip duruyorum işte.
E madem kendi kendini yiyorsun, o zaman ders bir. Kendine acımaktan vazgeç. Somer Bey senin ne ilk ne de son aşkın. Kendine sınırlar koyuyorsun, koyma. Aşk da ayrılık da bir paket sadece, böyle düşün. Tamam, böyle düşünmek başta çok zor olabilir, anlıyorum. Ama bunu başardığın zaman bu senin davranışlarına yansıyacak, emin ol. Ha, ayrıca ilgiyi onun üzerinden çektiğin zaman fark edilmeye başlayacaksın. Öyle burada ben buradayım diye bağırarak sadece polisleri buraya <laughs> toplarsın. Onlar da deli var diye gelip seni alırlar. E diğer insanları da kendinden kaçırırsın.
Bir dakika ya. Seni gerçekten bana Allah mı gönderdi?
<laughs> Hayır, hayır. Rüçhan Hanım rica etti. O zaman ders iki. Kimseyi gözünde büyütme. Bırak karşındaki bulsun senin gözündeki değerini.
Vallahi ben şu an sayende bir aydınlanma yaşıyorum. Çok sağ ol.
O zaman tanışmamıza.
Tanışmamıza.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.